Evet sevgili arkadaşlar, neredeyiz bugün? Göcek'teyiz. Şöyle gördüğünüz gibi muhteşem dehşet ee, teknelerimiz var, motor yatlarımız var, katamaranlarımız var. Dehşet, dehşet. Şöyle. Yani tabii çok büyük Göcek Limanı ve inanılmaz tekne sayısı var. Çok pahalı, ciddi. Hatta e, Titanic, tabiri caizse Titanic gibi mega yatlar var. Herhalde bunlar buradaki teknelerin değerini, adetini topladığımızda değerini herhalde İstanbul'u satın alır gibi geliyor bana. Evet, devam ediyoruz şimdi. Demarin'e doğru, ileriye doğru ilerliyoruz, yürüyeceğiz, bakacağız. Tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Demarin değil mi geçiyor burası? De Demarin'deyiz.
Demarin.
Ee, gördüğünüz gibi şurada çok ilginizi çekecek bir karavanımız var. Ee, bu aynı zamanda, şöyle görüyorsunuz tekerleklerini, bu aynı zamanda denizde, sakin sularda yüzebilen, e, elektrikli arkasında motoru olan, içinde işte e, lavabosu, e, şöyle hemen yakından gösteriyorum size de lavabosu, efendim söyleyeyim ocağı ve şu ocağın altında portatif e, V C'si olan ve tavanı da açılabilen, onları da şimdi size göstereceğim. E, çok e, güzel bir karavan. Çok ama yani iki amacı var bunun malum. Karavan ve denizde giden deniz aracı gibi de düşünün. E, Sealander diye geçiyor. Evet, şöyle. Vallahi çok beğendim. Evet. Motor da şimdi arkadaşla konuştuğumuza göre motor da çok başarılı. Evet. Şöyle şöyle gördüğünüz gibi tavan, şöyle gösteriyorum size. Tavan da açılabiliyor, katlanabilen şöyle bir özel brandası var. Su almıyor. Vallahi çok güzel, bayıldım, beğendim. Ee, evet arkadaşlar, şöyle markayı da çekiyoruz. Gayet güzel. Evet. Sizin e, firma ismi?
Ee, biz e, şeyiz, Happy Camper ama Aqualikya firmasının da aynı zamanda bizim bayimiz oluyor bu bölgedeki.
Evet.
Ee, yani bize Sealander nokta com nokta t r'den ulaşabilirler.
Sile arkadaşlar, Sealander nokta com nokta t r'den ulaşabilirsiniz, araştırabilirsiniz.
Evet.
Vallahi çok güzel, beğendik. Ee, evet, gayet güzel. Çok teşekkür ederiz bu arada.
Rica ederim. Rica ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Our name, there together, must have fallen like.
Could see to the depth of the soil buried deep in the ground. On the wind, I could hear you call my name, held the sound. I am lost, I am lost in a rainbow. Now a rainbow is gone. I am lost in a rainbow. Now a rainbow is gone.